Değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu tarihten bu yana hiç bu kadar tartışmanın içerisinde, odağında olmamıştı. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun kongrede kaybetmesinin ardından gelen süreçte Özgür Özel'i tartıştılar. Partinin ikinci genel başkanı muamelesi gösterdiler. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindekiler yaptı. Dışarıdan hiç kimsenin Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bu tür söylemleri olmadı. Özellikle başta Yılmaz Özdil olmak üzere birçok Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen gazeteciler özellikle Özgür Özel'e yüklendiler. Tabii İmamoğlu ile başlayan süreç bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok daha farklı bir boyuta getirdi. Kurultay kararı alındı. Kayyum atamaları altı, üstü, sağı solu derken Özgür Özel kurultay kararı aldı. Engin Uzun diye bir arkadaşımız vardı. Ondan uzun bir süre önce konuştuğumuzda şunu söylemişti. Özgür Özel bir kurultay yapıp kendini tescillemesi lazım demişti ve haklılığını gösterdi. Kurultaydan sonra neler olur neler biter bilinmez ama Cumhuriyet Halk Partisi böylesine tartışmaların içerisinde olması seçim üzerine ya da seçime doğru neler yaşanır neler biter bunları da göreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Deniz Baykal genel başkan olduğu zaman çok tartışılmadı. Ancak genel başkanlığının arkasından gelen süreçte özellikle AK Parti ile beraber iktidar muhalefet sürecinde sonraki dönemde de tartışıldı. Hala konuşanlar var. Onlara çok girmeyeceğim ama şunu kabul etmek gerekir. O tartıştığınız, o eleştirdiğiniz Deniz Baykal, Türkiye'de S H P'den sonra gelen o hezimeti yaşadıktan sonra belediyelerdeki Deniz Baykal S H P ile C H P'yi bir çatı altına topladı. Bu kolay bir iş değildi. İşte bugün diğer sol partiler var mı? Var. Ama bunların özellikle işte bugün eğer Özgür Özel Muharrem İnce'yi partisiyle beraber Cumhuriyet Halk Partisi altında, çatısı altında toplarsa bu bir başarı olur. Bu kadar basit. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi bu süreçte neler yaşayacak? Bu kurultaydan sonra göreceğiz, bakacağız neler olacak, neler bitecek. İşte adaylar çıkmaya başladı. Muratpaşa Belediye Başkanı da aday oldu. Diğer birkaç kişi daha aday olur. Bu adaylık sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni bundan sonraki nasıl bir süreç bekliyor göreceğiz. Tabii bu belediyeleri de tetikledi. Hem İmamoğlu'nun süreci hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu süreç belediyeleri de tetikledi, etkiledi. Hatta şey e, Ferdi Zeyrek bir açıklama yaptı.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak Sırat Köprüsü'nün üzerinde gibiyiz dedi. Sırat Köprüsü'nden geçer gibiyiz. Yani diken üstündeyiz anlamına getirdi. E bir anlamda doğru. Neden? Çünkü İmamoğlu gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bugün yaşadıkları, başına gelenler ya da işte bu süreç diğer belediyelerde tedirgin etti mi? Etti. Zaten Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ödeneklerin kısılmasından, paranın kısılmasından yana bir hayli şikayetçiydiler. Üstüne bir de bu tedirginlikler yaşanınca Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bundan sonra nasıl hizmet verir, ne yapar, ne eder onu da göreceğiz. Onu da göreceğiz. Tabii bunların üzerine bir de Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı geçtiğimiz gün Mesir'i Uluslararası Festivale dönüştürmeliyiz diye bir açıklamada bulundu Ferdi Zeyrek. Şimdi uzun zamandır Manisa Mesir Festivali dört yüz seksen beşinci yılını kutluyor. Aralarda kesintilere uğramış falan. Mesir uluslararası <laughs> olmalı mı, olmamalı mı? Önce bunu bir derleyip toparlamak, bakmak lazım. Uluslararası yaptığınız mesir macunu festivali ne kadar uluslararası olacak? Ya buraya gelen misafirleri konuk edeceğiniz otel yok. <laughs> Yok yani, ne yapalım? Evimize mi alalım bunları? Yani önce bunun altyapısının hazırlanması lazım idi yıllar önce. Kaldı ki mesir şu anda tartışılıyor. Yani kaç çeşit baharat? kırk bir çeşit baharat. Bütün her yerde kırk bir çeşit baharat diye geçiyor. kırk bir çeşit baharat katılıyor mu? Yani önce bunu bir ortaya koyun. Yani kırk bir çeşit baharat tamam kattınız ama ne kattınız? Yani bundan dört yüz seksen beş yıl önce yapılan mesir macununun baharatlarını katıyorsanız eyvallah. Bugün alıp götürüp bir inceleyin bakalım katılıyor mu katılmıyor mu? Daha önceki programlarda defalarca söyledim. Bunu dile getirdiğiniz zaman da kızmayın, küsmeyin, apırmanın. Mesir düşmanı değilim, Manisa düşmanı hiç değilim. Yani eğer ortada bir mesir macunu varsa önce buna dört yüz seksen beş yıl önce katılan baharatları bulup katacaksınız. Göstermelik olarak belki katabilirsiniz ama yani neticede kırk bir çeşit baharatın içerisinde bugün şamlı şaşlığı, hıyar şambayı katıyor musunuz be kardeşim? Asıl olan bu iki baharat. Asıl olan bu iki baharat. E şimdi Hafsa Sultan'ı iyileştiren o içerisindeki baharatların kırk biri mi? Evet, ama hıyar şambayla şamlı şaşlık başka bir şeyle. O yıllarda Manisa endemik bitki türünde cennetmiş. E bugün neler var? Hangi bitkiler var? Oturun ağlayın, kalkın ağlayın. Önce Mesir Festivali'ni uluslararası yapmadan önce bunları bir hazırlayın bakalım. Bu kırk bir çeşit baharatı Manisa'da yetiştirin.
Manisa'da yetiştirin kırk bir çeşit baharatın adını verdiğiniz Spil Dağı'ndaki turistik evler kapalı be kardeşim. <laughs> İnsanlar oraya turistik geziye çıkamıyorlar. Yani oraya kalmaya çıkamıyorlar. Yani böyle bir durumda uluslararası alana çevirsen, festivale çevirsen ne olacak? Ya bu iş için profesyonel destek alınması gerekir. Bunu becerebiliyor musunuz? Hayır. Her sene mesir dönemi geldiği zaman tartışılıyor. Kaldı ki yani onun da bir standardı da yok be abi. Bir sene yumuşak oluyor, bir sene katı oluyor, bir sene sert oluyor. Sert olduğu sene kimin kafasına denk geldiyse saçılırken kafayı yarılıyor. <laughs> Bir zamanlar milletvekilinin kafaya gelmişti, kafayı yarmıştı ya. Hey yavrum. Sonra Mesir Festivali'ne katılan yani yurt dışından gelenleri belediye olarak, turizm derneği olarak ya da valilik olarak kurulan bu komite o gelen insanları kendileri çağırıyorlar, kendileri bütün masraflar yapılıyor. Kendiliğinden ben bu sene gideyim Mesir Macunu festivaline katılayım diyen bir tane İspanyol, Portekizli, İtalyan var mı? Ya önce bunu halletmemiz gerekiyor. Halledilmesi gereken birçok şey var. E şimdi buradan söylediğimiz zaman da işte Mesir'i uluslararası festivale dönüştürmeliyiz. Ya öyle lafla peynir ekmek gemisi yürümüyor. Dönüştürün de görelim. Bir başka siyasi boyuna, boyutuna gelelim. Mesela Ferdi Zeyrek'ten A Parti İl Başkanı Şakircan Dinç <laughs> randevu istemiş. altı aydır diyor bize randevu vermiyor. Yani önce Manisa'da bunların halledilmesi gerekiyor. Ha Şakir Dinç ne diye yani randevu istiyor? Nezaketendir herhalde bir ziyaret. Enteresan bir şey yani. Tabii yani diğer siyasi partiler de gidip ziyaret edebilirler. Eyvallah. Kaldı ki Ferdi Zeyrek sokakta <laughs> görüşmek istiyorsanız gidin sokakta bulun. Tokalaşın, merhaba deyin. Tabii yani bu işin esprisi. Yani eğer bir siyasi partinin il başkanı randevu istiyorsa altı aydır verilmiyorsa bu da ayıp yani. Ayıbın daniskası. Önce Manisa'daki bu ortamları hazırlayacaksınız. Sonra İspanya'dan gelen turistlere de mesir ikram edersiniz. Mesela İyi Parti Yunus Emre Teşkilatı Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümü nedeniyle lokma döktü. Bak Milliyetçi Hareket Partisi döktü. Dualar okudu. Gıyabında Kur'an-ı Kerim okundu, gönderildi ruhuna. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi yapar, Ülkü Ocakları yapar, bunu anlarım. Yani İyi Parti ne diye Alparslan Türkeş'i ölüm yıl dönümünde lokma döktü, onu anlamadım ben. <laughs> Yani tamam İyi Parti M H P'nin içerisinden çıktı. Eyvallah. Ama kitle partisi olacaksanız bu ideolojik saplantıdan çıkmanız gerekir. Ha şimdi Türkeş'in kızı İyi Parti'de diye eğer ondan dolayı Kur'an-ı Kerim okundu ya da işte lokma döküldüyse eyvallah. Yarın öbür gün Deniz Baykal'ın kızı İyi Parti'ye gelirse e, Deniz Baykal'a da mı lokma dökeceksiniz? <laughs> <laughs> Yani bazen ya da ben yanlış düşünüyor olabilirim. Yani İyi Parti bir kitle partisi olacaksa, yani her C H P'den oy verenler vardı size belediye seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partililerden ya da diğer siyasi parti görüşlerden size oy veren oldu. Ama siz M H P tarzında giderseniz ya da ya bir tane M H P var zaten. <laughs> İyi Parti yani aynı M H P olmaya olmasına gerek yok yani. Bu benim düşüncem. Belki ben yanlış düşünüyorumdur. Yani İyi Parti biz bu ideolojik devamlılıkla sürdüreceğiz işimizi diyorsa ona ben lafım yok. O zaman eyvallah. Şimdi Kula Belediye Başkanı Hikmet Dönmez'le daha önce söyledik. Tekrar bu gündeme geliyor. Bu çünkü kendisi söylüyor. Yani bir vekilini, yani başkan vekili başkan gibi olamaz diyor Hikmet Dönmez. Orada bak bu kavga bitmez. Yani il başkanı İlksen Özalper bu konuyla ilgili ya da işte genel başkan Özgür Özel Manisalı olması sebebiyle bu konuya ne, müdahale eder mi etmez mi edecek mi bilmem. Ama Kula'da bu kavga bu kavga iyi götürmüyor. Ya C H P yıllar sonra zor şartlarda aldığı Kula Belediyesi'ni ya böyle giderse belediye başkanını elinizden kaçıracaksınız. <laughs> Kula Belediye Başkanı C H P'den başka partiye geçer. Yani kendi partisinin meclis üyeleri adamın kararlarına red oyu veriyor. Bak bu doğru bir şey değil. Bunun düzeltilmesi elzem. Düzeldi düzeldi. Düzelmedi. Kula Belediye Başkanı Hikmet Dönmez diyor ki ya benim yerime vekalet yapan vekilim benim gibi olmaya çalışıyor. İğneliyor devamlı. O onu iğneliyor, o iğneliyor. Kuşu avucunda tutmazsan uçar. Ben size söyleyeyim. Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın ödeme sıkıntısı yaşadıklarını söylüyor. Bununla ilgili personelin maaşları ile ilgili yani ciddi anlamda C H P'li belediyelerin zaten sıkıntısı var. Turgutlu Belediye Başkanı bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamalarda benim de okuduğum, takip ettiğim kadarıyla ödeme sıkıntısı yaşıyoruz diyor. Hatta enteresan gelmişti bana, Ahmetli'de Turgutlu Belediyesi'nin bir arsası varmış. Enerji santrali imarlıymış. Turgutlu'da nasıl, Turgutlu Belediyesi'nin Ahmetli Belediyesi içerisinde nasıl arsası oluyor onu bilemedim. Bak o, onu bilemedim. Detayını da araştırmadım. Şimdi aklıma gelince onu söyleyeyim dedim. Yani bu enerji santrali imarlı bu yeri satışa çıkarmışlar. yetmiş milyon civarında bir para isteniyor. Bu satıldıktan sonra şimdi C H P'li belediyeler ellerinde olan şeyleri satmaya başlıyorlar. İşte Yunus Emre Belediyesi de aynı şekilde o yapılan binayı S S K ile, yani eski S S K dediğimiz Sosyal Güvenlik Kurumu'yla e, Yani karşılıklı alacaklarına karşı bor- binayı verecekler yani. Nereye kadar gidecek bu? Gelen paralar az, ödemesi gereken paralar işte geçenlerde sosyal denge parası mı ne onu da ödeyememişler. Ödemeye çalışacağız diyorlar. Bu nereye kadar gidecek? Ha bir de şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri para yok da o kadar elemanı doldurmayın abim. Doldurmayın. Yani üç yüz tane beş yüz tane fazladan eleman alıyorsunuz. E tamam, Cumhuriyet Halk Partili gençlere verdiğiniz sözler var ama onun yolu da o değil. Bak çıkama, çıkamıyorsunuz işin içerisinden. Gelen para olmayınca, ödenecek paralar ödenmeyince elinizdeki enerji santrali arsaları, yeni yapılmış binaları vermek zorunda kalıyorsunuz. Geçen gün gazeteci arkadaş Ahmet Ünsal sordu. Dedi ki yarın öbür gün böyle bir bina ihtiyacınız olursa ne yapacaksınız? Kiraya çıkacaklar. Yani olacağı bu. Elindeki binayı satmak zorunda kalıyor. Ha burada iktidarın dayatması var zaten. Yani C H P'li belediyeleri zor duruma sokmak için bu tür kararlar aldı. Adam babasının hayrına almadı. Yani <laughs> seçimi kaybedince güllük gülistanlık bir belediyeler alın istediğiniz gibi hizmet yapın demeyecekler de demediler de. Ve doğal olarak bu süreci nasıl görüyoruz? seksen dokuz doksan dört arasındaki S H P'li belediyelerin yaşadığı sürece dönüyor bu iş. İşte İstanbul'da da bu. Hele zaten söylediğimizde apırıp köpürmeyin kardeşim. Yani bu süreci getiren C H P'nin içerisindeki C H P'liler. C H P'liler yani. Şikayet edenler onlar, kurultaya varana kadar şikayetler yapanlar onlar. Şişli Belediyesi'ni, Beykoz, işte bilmem Beyoğlu Belgem. Oradaki belediye çalışanlar, belediye bir başkan yardımcısı, itirafçı olanlar C H P'nin içerisindeki adamlar. Bugün C H P'nin içinde bulunduğu durum tam da bu. İşte Yunus Emre Belediyesi aynı şekilde ekonomik krizden, yani bu süreçten etkilendi. Ellerindeki binayı veriyorlar. Geçen gün buna rağmen belediye başkanı basın karşısına çıktı. Mümkün olduğu kadar azami derecede hizmet etmeye çalışıyoruz dedi. Nereye kadar gidecek, nereye kadar sürer? Yani zaten ülkede bir ekonomik kriz var. Bir de C H P yanlış üstüne yanlış yapıyor. Ekonomik boykotla ilgili alınan karar hangi aklın ürünü ya? Yani şimdi siz Türkiye'deki seksen milyonun hepsinin bu boykota katılabileceğini mi düşündünüz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy kitlesi ne kadardır? yüzde yirmi beş. Buna katılacak olan yüzde yirmi beştir. yüzde yirmi sekiz katılır mı? Mümkün mü? Ve doğal olarak birilerine hedef gösteriyorsunuz ekonomik olarak. Bir tarafı yandaş yapıyorsunuz, bir tarafı yandaş. Onlar A K P'nin fır ekmekçileri, onlar öbürünün e, kumaş satanları. Böyle bir durum çok da hoş bir şey olmadı. Kaldı ki işte boykot günü daha dünyanın alışveriş yapılmış. Yani yapılacak olan işte kırmızı kart olayı da aynıydı. Saçma sapan bir şeydi. Partinin içerisinde kabul görmedi be kardeşim. Daha ne, ne yapacaksınız? Daha büyük kırmızı kart göstereceğiz. Daha ne olacak? Bu boykot ettiğimiz dükkanların içerisine terzileri de sokacağız. Ne, buraya mı kadar? Bu, nalbantları da sokacağız. Nalburları da sokacağız. Bakırcıları da sokacağız. Buraya kadar gelirse işin cılkı çıkar. Bir başka programda görüşelim.